Size uygunsa gezelim arkadaşlar.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Alanya Belediye Başkanı Osman Tarık Özçelik'i makamında ziyaret etti. Ki başkan, ortak vizyon çerçevesinde Antalya ve Alanya'nın geleceği için atılacak adımlara dikkat çektiler.
Ben de başlayayım.
Food Fest Antalya Gastronomi Festivali kapsamında Alanya'da düzenlenen Tropikal Meyve Hasadı etkinliğine katılmak üzere Alanya'ya gelen Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Alanya Belediye Başkanı Osman Tarık Özçelik'i ziyaret etti. Alanya Belediyesi'nde gerçekleştirilen görüşmede Başkan Böcek, Alanya'nın Antalya için stratejik önemine dikkat çekti.
Antalya'mızın en güzel ilçelerinden birisi olan Alanya'da olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Ve 74 yıl sonra burada Cumhuriyet Halk Partimizin bayrağını dalgalandıran kıymetli başkanıma, şahsında tüm çalışma arkadaşlarına, meclis üyesi arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı üst üste kazanmanın mutluluğuyla 74 yıl sonra da burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı olması dolayısıyla mutluyum, mutluyuz. Seçim öncesi buraya geldiğimizde Osman abi dedik birbirimize, biz yaşıtız ve Alanyalı hemşehrilerimizin mutluluğu, huzuru için, gençlerimizin geleceğe umutla bakacağı, kadınlarımızın yüzünün güleceği, işte turizmcimizden tutun tarımla uğraşan bütün vatandaşların emrinde olacağımızı söylemiştik.
Başkan Özçelik ise Başkan Böcek'in ziyaretinden duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Sayın Başkanımın azimle bir 5 yıl daha benim de Birleş Alanya diye yola çıktığımız 31 Mart'ta noktaladığımız ve birlikte inanıyorum ki çok güzel başlayan ve çok güzel devam edecek olan bir güç birliğimiz var. Sayın Başkanıma hepinizin huzurunda Alanya'ya gösterdiği bu diğer belediye başkanlığı arkadaşlarım kıskanmasınlar, onlar da kardeşiz ama bu gösterdiği ilgiden dolayı kendisine hasreten Alanya adına teşekkür ediyorum. 74 yıl sonra Alanya'da ben, Sayın Başkanım da ilk defa, iki defa üst üste gücünü başardık. Başardık ki halk bize güvendi. Bu güvenin de karşılığını birlikte vereceğiz. Kendi adıma bize verdiği destek için Sayın Başkanıma sizlerin de huzurunda teşekkür ediyorum.
Başkan Böcek, Alanya temasları kapsamında Başkan Osman Tarık Özçelik ile birlikte Alanya Kaymakamı Fatih Ürkmezer'i de ziyaret etti. Başkan Böcek, bu ziyarette de yerel yönetimler ile mülki idare arasındaki işbirliğinin altını çizdi.